Levha farklıdır, her kavşak farklıdır. Mesela ışıklı bir kavşak değil, kontrollü bir kavşak.
Evet, şimdi bakıyoruz.
Kavşağın içine soldan gelen var mı? Bakıyorsun yok.
Yok.
Oradan da daha inmediği için kavşağın içine biz girdik.
Hı.
Bak ters üçgenin arkası dönük.
Evet. Hı.
Aynen böyle çevir, bu kadar. Başka çevirmeyeceğim.
Yukarı, yukarı doğru gidelim olmazsa.
Evet, yukarıya doğru. Evet.
Hı hı.
Bakıyorsun. Sadece kavşaklar geniş olduğunda şu direksiyonu fazla kırmayacağız.
Hı.
Minik minik kırarak devam edeceğiz. Şimdi mesela burada yukarıda kavşak yok. Atıyorum burada A yüz bire geldin.
Hı hı.
A yüz birin oraya bir yere park edeceksin. O onun kendi sorunu. Nasıl geçer?
Evet.
Nasıl yapar? Mesela A yüz birin buraya bir yere park edeceksin. Alışverişini yapacaksın. Geri döneceksin. Sinyalini yukarı kaldır. Sadece şu mavi arabadan sonra park etmeye çalışalım. Ve burada da bize kasis diyor ki kasis var diyor levha.
Hı. Evet.
Her zaman arada yüz metre yani elli metre, evet bakıyorsun.
Şöyle mi park edelim mesela?
Aynanı böyle güzelce harika güzelce durduracağım. Durdur, bir hareket göstereyim. Hiç önemli değil, duruş gayet güzel. Şimdi burada böyle durduğunda, şimdi eşin yanında olsa veya işte abim, baban, bu kişiye göre değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Han, yani hanım bunu böyle park edip gitsen olmaz der.
Evet.
Niye? Bak o güzelce dibine yanaşmış.
Hı hı.
Sen aynana bak ne kadar uzak.
Evet.
Yani bu arabayı buraya yanaştırman gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi arkadaki arabayı geçtiğimiz gibi burnumuzu biraz sağ çok kıvırsaydın ön tekerin yaklaşacaktı.
Hı.
Sonra sol yapacaktık, arabanın poposunu gezdirecektik. Ama en büyük korkumuz hadi kaldırıma çarparsa, arabanın önünü burayı göremiyoruz ya.
Evet. Hı hı.
En ideali böyle durmak.
Hı.
Böyle dur. Araba geri geri nasıl gelir onları yapalım. Nasıl olsa aracımız otomatik.
Tamam. Evet.
Ne kadar rahat rahat geldiğimizi hadi beraber uygulayalım. Öncelikle aracımızı R'ye alalım. Frene basılı, evet mandala basarak R'ye aldığını bak bir de buradan gör. Kafan rahat etsin.
Hı. Tamam.
Şimdi burada aracını, arabanın arkası nereye gidecekse direksiyonu oraya çevireceksin.
Hı.
Arabanın arkası evet, o zaman komple sağa çevireceksin.
Sağa gidecek.
Sen çevirdikçe bu da bu arabanın özelliği. Zaten diyor ki evet Canan diyor bu tarafa çevirdin diyor.
Hı.
Bak bunları da akıl edeceksin. Bu da diyor ki evet ben sarıyı bu ucu buraya kadar getireceğim diyor.
Evet.
İster o aynaya bak, ister buna bak.
Hı. Anladım.
Fark eden hiçbir şey yok. Ama senin e, kafanda canlanan hep buysa ikisini idare et ki öğrenelim.
Hı. Tabii aynadan daha da güzel olur.
Arabanı nasıl yanaştıracağımızı. Heh, bakıyorsun şimdi freni minik minik kaldırarak aynaya baka baka arada bir buna bakıyorsun. O daha bayağı evet gerçekten varmış diyoruz.
Hı. Hı hı.
Bakıyoruz aynaya. Daha yeni yeni arkan yaklaşıyor. Görüyor musun? Böyle böyle minik minik biraz daha gel. Hiç korkma, bura durdurabilirsin. Demek ki sarın buraya yaklaştığında ne diyelim bir parmak.
Hı. Evet.
Bir parmak kadar yer kaldığında arabanın arka poposu yaklaşmaya başlıyor.
Hı.
Artık arabanın önünü içine alacaksın. Komple sola kıracaksın. Bu direksiyonu komple sola çevirmiş olacaksın. Hızlı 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 hızlı.
Hı.
Mükemmel. Niye böyle yaptık? Arabanın önünü içine alacağız.
Evet.
Bak artık tekerin, evet aynen yine geri geri geleceksin.
Tekrar geri geri gidiyorum.
Tekerinin asla değmediğini ve öndeki araç gibi park edebildiğini göreceğim. Böyle böyle asla değmez. Tedirgin olma. Yeter ki burada neye dikkat et?
Hı.
Arabanın önü dümdüz olunca ve aynadan kaldırımı dümdüz görünce bil ki düzsün demek. Bak hala geleceğin geleceğin dümdüzsün.
Hı. Evet.
Durdurabilirsin. Anladın mı olayı?
Evet.
Bak karşıya dümdüzsün. Direksiyonu iki tane düzeltirsen onun içine girdiğini gösterecek. Şu olay.
Hı.
Şimdi yok baktın.
Yok pardon şöyle.
Evet buraymış.
Hı.
Bak çünkü içinde.
Zaten e, bir de bunun güzel özelliği düz olduğunu şuradan anlayabiliyoruz.
Hissedebiliyorsun.
Hı hı.
Evet. Şunların hepsi düz gözükecek.
Direksiyondan.
Yani ok işareti aşağıya dönük olacak.
Hı. Evet.
Şimdi gel arabanı güzelce P'ye al. Bu araba sana bir de diyor ki mandala basarak P'ye aldın.
Hı.
Tamam. Ayağını çek. Ayak frenini devreye sokacak bak. Ayağını çek. Evet. Bak artık diyor ki el frenini kaldırmana bile gerek yok.
Hı.
Sen ayağını frenden çektiğinde diyor P parktasın ya diyor. Bura yokuş ya diyor.
Evet.
Senin ayağını diyor frenden çekersen ben ayağımı freni devreye sokarım diyor.
Hı.
Gördün mü?
Evet.
Yani atıyorum bir arkadaşını bekleyeceksin. Gideceksin. A yüz bire girip çıkacaksın.
Hı hı.
Bak burada da ne kadar yaklaştığını göstereyim. Ne kadar güzel. Sıfıra sıfır park ettiğini gör.
Oh.
Gördün mü? Ne kadar güzel. Aynada bile sanki daha uzak gözüküyor. Bu mu? Aynı şu araba gibi park ettim. İçine sinsin. Demek ki otomatik araçta yani debriyaj olayı olmadığı için sadece farkında mısın?
Hı hı.
Hiç gaza geçmedik.
Evet.
Hep frenle böyle basıyor gibi basmıyor gibi yavaş yavaş getirdik. Yani park olayından asla korkma. Tamam mı? Bunu böyle böyle devam ettireceğiz. Şimdi arkadaşımız bindi veya A yüz bire girdik çıktık.
Hı hı.
El frenimizi hiç kaldırmamıştık.
Evet.
Arabamızı da istop etmemiştik.
Hı hı.
Sadece aracımızı P'ye almıştık.
Evet.
Şimdi P'deki arabamızı tekrardan evet frene basarak, çünkü fren demek bunda hani o debriyaja basmak demek ve de bu mandalına şimdi güzelce mandalına da basarak evet güvenlik.
Frene basıyoruz. Evet. Güvenlik demek.
Şimdi mandala basarak arabanı güzelce D'ye alıyorsun.
D'ye alıyorum. Hı hı.
Evet, aldığını oradan da görüyorsun. Zaten burası da çok rahat gösteriyor. O zaman rahatlıkla sinyalini sol yapıyorsun.
Hı hı.
Kursun en iyi öğrettiği tek şey bu.
Evet.
Mutlaka sinyalini yak çık, sinyalini yak gir.
Evet evet. O ilk baş şey.
Heh, güzelce şimdi frenini kaldırıp aynana baka baka frenini kaldırıp minik minik gazınla onu bekleyeceğiz o zaman.
Ha, arabam geliyor. Hı hı.
Şimdi frenini kaldır ama kıpırdadığını görelim. Nasılsa bu arabanın bir özelliği var, seni geriye kaydırmıyor. Bak öne atıyor.
Evet.
Yokuşta da olsan bu arabada asla korkmayacaksın.
Evet.
Harika, güzelce burnunu çıkarttın.
Yokuş.
Kasiste hop dediğimizde yaptık ve ilerliyoruz.